Beton pompasının Oğuz abisinden herkese selam sevgili arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Zonguldak tarafındayız. 38 metre Betonstar ve 38 metre Kcp marka beton pompalarının arızalar üzerine Zonguldak'a geldik şantiyeye. İki makineyi aynı anda yapmak için kurduk. Makinenin Betonstar'daki şikayeti hidrolik ana silindirlerinin boğaz keçelerinden su haznesine yağ veriyordu. Şu anda hidrolik ana silindir boğaz tamir takımlarını değiştirdik. Diğer makinamız da Kcp 38 metrelik bir beton pompası. Bunun şikayeti de hidrolik pompalarının çalışmamasıydı. Arıza tespiti yaptık. Arıza tespiti sonucunda ara şanzıman boru dişlinin dişlerini sıyırdığını tespit ettik ve ara şanzıman kapağını söktük. Ve gördüğümüz üzere boru dişliği ve hidrolik ana pompanın 200'lük 260'lık ana pompanın şaft dişlerini sıyırdığını tespit ettik ve kapağı açtıktan sonraki bir manzarayla da karşılaştık. İkinci bir arızayla daha. Şanzımanın gövdesinin çatlak olduğunu tespit ettik. Şanzımanın gövdesini komple değiştireceğiz. Sağlam olan dişlileri kullanacağız. Hidrolik ana pompanın şaftını ve tamir takımını değiştirip teste bağlayacağız. Ardından şanzımanı toplayıp pompayı da bağlayıp tekrardan pompaya montajını yapacağız. Beton pompasına dair her türlü sorunlarınızda benimle iletişime geçebilirsiniz sevgili dostlar. Videonun hemen altına iletişim numaramı bırakacağım. Beton pompasının yaklaşık olarak %60 %70 oranda yedek parçalarını kendimiz üretiyoruz. Türkiye'nin her yerine servis hizmeti veriyoruz. Yedek parça ihtiyacınız olduğunda bizimle iletişime geçerek otobüsle veya kargo ile size en hızlı hangi şekilde ulaşması gerekiyorsa o şekilde kargonuzu gönderiyoruz. Yine yurt dışına da ithalat ve ihracat yapıyoruz sevgili dostlar. Beton pompasıyla alakalı ne tür sorunuz olursa olsun bile bizimle iletişime geçmeniz yeterlidir. Size gereken hizmeti vermeye hazırız sevgili dostlar. Herkese kazasız belasız hayırlı işler diliyorum. Allah'a emanet olun.